Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adını pek çok duyduğum bir tane sunucu vardı bu aralar. Böyle bir tane public buldum. <clears throat> Girip takılacağım öyle ya. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Hayırlısı.
<clears throat> Sorry. Hoş geldin.
Sorayım mı?
Evet.
Neden?
Aa, bir dakika, senden bir vibe aldım. Bir daha konuş.
Ah yok, konuşmayayım, ben gidiyorum.
Gitme canciğer, gitme.
Yok yok.
Nece yani yok?
Nece yani yok mu?
Nasıl yani? Yok.
Lütfen Azeriyim deme.
Hayır. Allah korusun.
Allah korusun mu?
Sorry.
Bir dakika, Allah korusun mu dedin sen?
Ya şaka yaptım.
Şaka.
Allah Allah.
Sen ırkçı birisin demek ha?
Ha. Efendim? Irkçı değilim. Hayır.
Ha. Ha, neyse ya, ben
Niye ırkçı? Babam Azerbaycan.
onu duymazdan geleyim.
Ya benim babam Azerbaycanlı zaten.
Babam mı?
Ama evet.
O yüzden mi Azeri kullandın az önce?
Yok. Azericem var ama pek kullanmıyorum.
Ee, ha. Tamam, beni kaydetsene sen.
Anla. Yo.
Yo mu?
Ha.
Vallahi sanal mafyalık çok zor iş ya.
Sanal mafyamı
Ha,
anlıyorum abi.
evet.
Peki ne yapıyorsun sanal mafya olarak?
İşte ne yapıyorum? Ergen ergen insanlara laf falan atıyorum. Irkçılık yapıyorum. Allah'a falan sövüyorum kafamca.
Ha. İşte biz öyle insanları almıyoruz sunucu.
Neden?
Çünkü burası medeni bir sunucu.
Tamam, beni şimdi kaydeder misin? Çok konuştun.
Hayır.
Tamam, ben Görkem'in yanına gidiyorum kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
Onun seni kaydedeceğini sanmıyorum. O benden daha beter.
O zaman niye duruyorsunuz lan burada, kaydetmeyeceksiniz?
Yani <clears throat> sen gidiyorsun, herkese sövüyorsun falan.
Ya Leyla,
Ve heh.
sen benim sövdüğümü nereden çıkardın?
Kendi ağzınla söyledin ya.
Ne bağırıyorsun lan karı?
Kırmıram.
Ben şaka yaptım. Sen niye ciddi alıyorsun ki her şeyi?
Yok, ciddiye almadım. O zaman Azerice konuşalım.
Tamam. Olur da Berke geldi. Bak tam ortasında ya.
Berk hoş geldin bebeğim.
Bebeğim mi?
Hoş buldum.
Bebeğim mi?
Ha.
Ben çıkıyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Öyle mi olduk?
Evet.
Ne oldu hayatım?
Ben hayatım mı?
Bu adam sanal mafyaymış da öyle diyor.
<laughs>
Ha?
Milleti sövüp duruyormuş.
Sanal mafya kardeşim, ne haber? <laughs>
Berke.
<laughs>
Ne oldu kanka?
Berke.
Efendim?
Senin şu karı bana ırkçılık yapıyor.
Irkçılık mı yaptım? Ne ara ırkçılık yaptım?
Lan bir sus, ben senin kocanla konuşuyorum. Bir sus karı.
Ne?
Lan bir sus lan.
Au! <laughs> Dinliyorum.
Berke bir şey konuşuyorum aslanım. Sen bana niye dinlemiyorsun?
Dinliyorum kardeşim, söyle.
Leyla bana diyor ki Azeri olmak çok beter diyor.
Ne?
Demedim mi lan?
Oğlum kendisini az veriyor.
Ne?
Hayır abi Azeri. Ulan tam da Azerice konuşacaktık. Sen niye geldin ki?
Sana ne lan? Ben çağırdım.
Ulan falan bak. Hayırdır sen niye böyle yeni üyeleri böyle konuşuyorsun?
<laughs>
Ya aga taş şimdi şu an. Sunucu sahibi kim?
Benim. Ne oldu?
Ya boş yapma. Boş yapma.
PP Real mı?
Pepe benim mi? Evet tabii real lan.
Aga be.
Ya arkadaşlar siz harbiden ırkçılık falan yapıyorsunuz. Ben çok ağlayacağım yani. Alındım ben gidiyorum.
Kanka bak bütün sunucu Azeri kaynıyor var yani.
Aşağı ineceğim. Bunların hepsinde kayıt aldım. Leyla'yı buradan çıkaracağım kardeşim bugün hadi.
Aynen hemen çıkartıyorum.
Aynen kanka bak ID'ni de aldım. Benim abim AYT'de çalışıyor.
Bak şu an attım ben. Tamam.
<laughs>
Bak Berke senin de ID'ni aldım kanka. Ekleniyorsunuz bugün.
<laughs> Eyvallah.
Aynen. İşte bugün sizin infazınız geldi kardeşim hadi.
Tamam.
Tamamdır kardeşim. Sen şey çıkıyor musun? Yoksa gönderelim mi biz?
Nereye gönderiyorsunuz?
Bilmem nereye göndermemizi isterdin.
Bak yemin ederim Z'ye yazarım amına koyayım. Derim ki bak bu sunucuda bana özel nasıl lan ne yazıyor?
Zey benim bu arada 2,5 yıllık arkadaşım yani söyleyebilirsin.
Ne yapayım amına koyayım?
Ben ne yapayım amına koyayım?
Oğlum ben ne yapayım Z'sin <laughs> arkadaş?
Allah'ım.
Kanka şey <laughs> ya derdin ne tam olarak, ben bunu anlamadım.
Ben kayıt olmak için geldim. Senin manita bana burada ırkçılık yapıyor kardeşim.
Ya.
Bak bak yemin ederim kayıt olmak için geldim. Daha kayıt olamadım. 20 dakikadır buradayım ama.
<laughs>
Allah aşkına kaydedin.
Belki bu çocuğu kaydedersen bir daha dağ başında seninle dolunayda ulumam.
Ya sen ne diyorsun?
Au.
Sen ne diyorsun? Leyla.
Hı?
Sen beni kaydet, ben sana mafyalı bırakacağım kardeşim.
Gerek yok. Seni Berke'ye değişmem.
Beni Berke iyi anlamda mı dedi lan? Ne dedi bu amına?
İyi anlamda dedi yani benimle de en azından aynı cümlede kullandı yani yeterli.
Ha doğru doğru lan Berke ezik, Berke'yi ne yapacağım? Baksana TikTok erkeğine benziyor. Sen benimle konuş.
Ne?
What?
What the fuck?
Şaka lan, gülün, gülün diye dedim lan.
Gülün de boşa gitmesin neyse.
Aynen banlamayın da ya ban değil de jel falan atmayın, uğraşamam amına koyayım bak.
<laughs>
Just kidding.
Harbiden bıktım. Ben gidiyorum Eymen'le konuşacağım. Bir durun amına koyayım.
Aha olay dedikodu gıybet.
Selamun aleyküm.
Onlara kafada olduğu için.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Buralarda yetkili var mı kardeşim?
Var kanka.
En üst yetkili ama böyle tam üst yani.
Çok var hem de. Ne haber?
Böyle her şeye sahip olsun.
Taşaklı diyorsun ha?
Tam taşlaklı amına koyayım. Öyle bir taşlı olsun ki bak bu üstte orospu çocuk...
En taşak.
Ay, pardon. Bu üstte güzelim yetkililer var ya.
Hı hı.
Ben gelmişim size kaydolmak istiyorum. Bana diyor ki sen Azerisin, ben seni kaydetmem.
Kanka ben seni zaten kaydetmem normal olarak.
Sen kimsin kanka?
Kanka sen troll ve üslubu bozuk bir insan olduğun için seni asla kayıt
Gizli yetkili.
Üslubu bozuk mu?
etmezdim bu sunucuya. Evet.
Abi ben kaydolmak istiyorum. Benim üslubumla sen niye böyle dalga geçiyorsun? Benim şivem bu.
Hayır şive değil. Az önce küfür ettim mesela.
Kur'an'ıma diye girsen eyvallah yani ama öyle olmuyor işte hocam.
Senin
Ben şimdi kaydolamayacak mıyım burada?
İlkin hocam,
Hayır.
Bir saniye.
orospu çocuğu kelimesi şive değildir.
Senin diğer sunuculardaki şeyine bakmak istiyorum. Burada bir dakika.
Amirov bir şey söyleyeceğim.
Bakabilir miyim ama?
Amirov Azerice biliyor musun kanka?
Azerice biliyorum.
Ben de biliyorum. Bir şey söylerdim ama ayıp olur.
Söyle bakayım. Ayıp olsun.
Yok.
Gel aşağı gel kanka. Dörte gel.
Yok.
Ha, gel zaten.
Bunu şair
Abi ben ne yaptım ama?
Şair Şair bir şey soracağım sana.
Aşağı gel hocam.
Ha, bu nokta kayıt, bu kayıt alınmayacak. Bunu nasıl yapıyorsun? Nokta kayıt alınmayacak şeklinde mi?
Abi ben ne yaptım söyler misiniz bana lütfen?
Satık var yanında.
Ha?
Yok ya ben hani seni içeri alamayacağım biliyor musun? Korkuyorum şu an senin içeri.
Beyler ben ne yaptım? Biriniz bana söyler mi?
Bak şey söyledi. Meyhane hocam söyledi. Üslup bozukluğu kanka.
Ya meyhane kim oğlum? İsim yok yazmış önüne.
Kanka böyle geliyor.
Ya üslubum bozuk ne kardeşim?
Tamam ben söylüyorum o zaman.
Ben kötü bir şey mi dedim?
Bak İlkin bir şey söyleyeceğim.
Orospu çocuğu diyor ki atma
Bak beni dinler misin?
Dinlerim.
Buraya geliyorsun. Tamam mı? İlk başta kendini yanlış tanıtıyorsun.
He.
Ondan sonra ben neden kayıt olmuyorum diyorsun.
Aa, bak ne yapıyor? Bak terbiyesiz.
Leyla ablam.
Öpüldü.
Bir şey
Arkadaşlar bir şey yapmadım ki amına koyayım. Ya bunlar niye böyle? <laughs> Ya dedim kaydolurum içeride takılırım da yine kaydolamadık oğlum. Allah Allah ya. Bende mi sorun?